Arkadaşlar, hepinizi Balıkesir Şubesi adına saygıyla selamlıyorum. E, malumunuz üç bin altı yüz ek göstergesiyle ilgili düzenleme yakında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelmek, e, geleceğini tahmin ediyoruz. E, iki bin on sekiz yılında bir seçim vaadi olarak kamuoyuna açıklanan ve dört meslek üzerinde yoğunlaşan bir, e, düzenlemeden bahsediliyordu. Ve, e, gelinen aşamada bunun tüm kamu emekçilerine, e, ek göstergelerinde bir artış yapılmış gibi sunuldu. Ama esasında kamu emekçilerinin ezici bir çoğunluğu bu haktan mahrum kaldı. Bunun
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
meclis komisyonuna gelmeden sendikamız Türkiye genelinde bu konuyu kamuoyunun gündemine getirmek ve yoğun bir tartışma yaratma sürecine girdi. Bugün Türkiye'nin birçok iş yerinde, alanlarında arkadaşlarımız basın açıklaması yapıyor. Genel merkezimizin talimatı doğrultusunda bizim de hazırlamış olduğumuz basın açıklamasını bilginize sunuyorum. Basına ve kamuoyuna. Değerli basın emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, değerli halkımız, bin dokuz yüz doksan yılından bu yana kamu emekçilerinin ekonomik, demokratik hakları için mücadele ediyoruz. otuz yılı aşkın bu dönemde sayısız eylem ve etkinlik yaptık. Örgütlenme hakkı talebiyle çıktığımız yolda toplu sözleşme ve grev hakkı için mücadelemizi bugün de sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, eğitim, sağlık ve sosyal güvenlik başta olmak üzere kamu hizmetlerinin piyasalaşmasından, kamu emekçileri arasındaki ücret adaletsizliğine, adaletsiz ek gösterge sisteminden, kamuya işe alım ve kamuda yapılan görevde yükselme sınavlarında mülakat sınavları marifetiyle yaşanan haksızlıklara, emekli yaşının yükseltilmesinden emekli maaşlarının düşüklüğüne, kamuda siyasi kadrolaşmadan liyakat sistemine, güvencesiz çalışma rejimlerine karşı iş güvencesine, sözleşmeli çalışmaya karşı kadrolu çalışmaya, kamu emekçilerinin insanca yaşam talepleriyle birlikte barış içerisinde demokratik bir ülkede eşit ve özgür yurttaşlık için mücadele ettik. Bugün de etmeye devam ediyoruz. Değerli basın emekçileri, iki bin yirmi iki yılına girerken asgari ücreti ve kamu emekçilerinde yapılan maaş zamlarının satın alma gücünün korunması hükümetin görevidir. altı ayda bir ya da bir yılda bir sonra gerçeği yansıtmayan enflasyon rakamları üzerinden verilen farkları zam diye sunmak hükümetin görevi değildir. Olmaması gerekir.
Enflasyon tahminlerini tutturamayan, siyasi iktidarın TÜİK eliyle enflasyon rakamlarını manipüle etmek üzere enflasyondan kaynaklı kayıplarımızın bir sonraki ay karşılanması gerekir. Emekçiler olarak bizler de enflasyon korumalı maaş istiyoruz. Üst gelir gruplarının bankadaki parasına kur koruması getiren iktidar sabit ve dar gelirli çalışanına aylık enflasyon korumalı maaş sistemini getirmemesi kimin tarafında olduğunun göstergesidir. Her gün yaşanan zamlar kamu çalışanlarını canından bezdirmiş olup acil çözüm gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, Büro Emekçileri Sendikası olarak yıllardır kamudaki ek gösterge adaletsizliğinin giderilmesi ve emeklilik maaşlarımızın hesaplanmasında dikkate alınmayan ek ödemelerimizin temel ücrete yansıtılması için mücadele etmekteyiz. Emekli ikramiyesi ile ev alınabildiği dönemlerden, ikinci el bir otomobil bile alamadığı, ev fiyatlarının milyonlarla ifade edildiği bir dönemde emekli ikramiyelerinde elli bin lira, emekli maaşlarında bin lira artışın kamu emekçilerine müjde olarak sunulmasını asla kabul etmiyoruz.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Bunun için başından beri ifade ettiğimiz gibi kamuda adil bir ek gösterge düzenlenmesini yapılmalı ve taban üç bin altı yüz ek gösterge alınarak bütün kamu emekçileri için yapılan düzenlemeler, düzenlemelerden faydalandırılmalıdır.
Birene kazanacağız. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Bunu dost da düşman da bilsin. Siz de bilin istiyoruz. Biz insanca bir yaşam, güvenceli iş, güvenceli bir gelecek istiyoruz.